Hepinize selamun aleyküm dostlar. Yepyeni bir Cargo Simulator iki bin yirmi bir videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün e, yine yanımda Serkan var e, ve Yalvaç'tan Bozüyük'e iki yüz seksen kilometrelik bir yolumuz olacak. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ki yanımda yine Serkan var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Ee, evet arkadaşlar, ben de geldim. Yanında gördüğünüz üzere mavi dik tırıyla Ömercik var. <laughs> Ee, kanka bekletmeden başlayalım. Arkadaşlar yine şey e, ikimiz de konuşuyoruz, ikimiz de aynı anda video kaydı alıyoruz.
Yürü yürü.
Ama benim ilk videomda sıkıntı olmuştu. Ömer'in Ömer videosunda siyah ekrana koydum, bilmiyorum tam.
Hayır. Koymadım.
Hatırlamıyorum. <laughs> Biliyorum.
Ne oluyor lan?
Montaj yapmadım çünkü oraya. Neyse.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki ilk videomda bir tane ek, e, yazı yazmıştım ekrana. Onda da Serkan'ın videosu değişik olacak falan filan diyordum. E, yazıyı küçültmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın bundan dolayı. Ama yine de iyi izlendi. on izlendi de. E, böyle. Kanka sağa mı giriyoruz? Benim bu işteki kamera yine bozuldu.
Oğlum çok temiz girmedim mi ama?
Benim bu ha, kanka iyi girdin de benim şu şey yine bozuldu ya lan. Harita. Tırın içindeki ha, düzeldi. Şimdi arkadaşlar e, şunu da açıklayayım ben hemen.
Biraz
Serkan e, açıkladı kendi kanalında da. Bilmiyorum artık onun kanalından beni izleyenler var mı da. Pazar günleri video gelmeyecek. E, Serkan'dan zaten duymuşsunuzdur da ben yine bir söyleyeyim. Ne olur ne olmaz.
Aynen arkadaşlar. Benim kanalım için de aynısı geçerli. Zaten bildiğiniz üzere altı Eylül'de okullar başlayacağı için e, çok video gelmesi gerekiyor.
Hı, sıçtık. <laughs>
Çünkü L G S'ye gireceğiz.
Aynen.
O çalışmamız lazım.
Bu arada arkadaşlar ikimizin de kanalına abone olmayı unut abone olup like atmayı unutmayın. Benim yine e, klasik şey, beni Serkan'ın kanalı aşağıda, benim kanalımda Serkan'ın videosunun açıklamasında var. İkimize de abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ben oyunun sesini biraz birazcık açmak istiyorum. Tamam, varmış oyunun sesi. Hatta birazcık daha kısacağım.
Neyse ben de aynı videomu da ben
Aha, çimenlere girdik. Yazık yazık. Birazdan belediye bizi dövecek. Lan yine girdim. Kanka sen bir yavaşla, ben senin önüne geçeceğim.
Adam olsun yalnız.
Tırı kontrol edemiyorum, bekle. Biraz bir retarder şey yavaş, yavaşlasana sen bir.
Kanka.
Sen geç geç hızlandın zaten, benim hızım yetmiyor sana.
Tamam. Gel gel. Lan yok, çimenden çıkınca kontrol edemedim. Şimdi arkadaşlar yine tabii ki de geçenki videodaki gibi, geçen videodaki gibi iki x'i saracağım ben. Hatta buradan itibaren iki x K.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their Nails done. I think the girls with their nails done.
Evet arkadaşlar, şöyle bir altmış kilometremiz kaldı. Valla ben benzin biter diye umuyordum. Bitmedi. Azalmadı daha doğrusu. Hiç almakla vakit de geçirmedim.
Ömer bir sus sen. Siz. Evet arkadaşlar, ben de gelmişim kendi kanalına.
Hain ya.
<laughs> Şurada arkadaşlar yolumuz elli iki.
Hain.
Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar aynı? Biz niye aynı anda açalım dedik.
Nasıl ne oluyor?
Açacağım diye gitmişim video kayıt şeyine tıklıyor. Şaşırdım. Biz normalde Brawl Stars çekiyorduk eskiden ya. O zaman durduruyorduk. Biraz kupa kasıyorduk, ondan sonra açıyorduk. Ona alışmışım. Üstüne basıp açacaktım.
Öyle bir şey yap. Seni pataklarım çocuk.
Bir şey olsa zaten silerim. Kafamı gözümü kırardım kendimi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz e, çimenlerin üstünden gidiyoruz ki çimenler tekrardan büyüsün bak. Bak kötü örnek siz yapmayın, biz malız, biz yapıyoruz ya öyle şeyler arada. <laughs>
Aramam oğlum ben çimenden yolumuz gerekiyor. Arkadaşlar e, dün yeni tırı gördüm. Fiyatını ben tam bilmiyorum. sekiz yüz bin lira nerede bir şey onu diyorduk da.
sekiz yüz yetmiş beş bin.
sekiz yüz geldi diye bin liraymış namussuz.
Valla bana da sekiz yüz yetmiş beş bin liralık geldi. Ya arkadaşlar bayağı pahalı ya. E, pa ama güzel ve Volvo'dan güçlü değil bu arada. Volvo beş yüz elli H P mi ne yazıyordu orada Volvo'da. Volvo'dan daha güçsüz diye biliyorum ama niye öyle pahalı?
Volvo'dan güçlü. Volvo'dan güçlü.
Güçlü değil lan. beş yüz kırk gücü var.
altı yüz H P yazıyordu benimkinde.
Yemin et lan, bende niye beş yüz kırk beygir yazıyordu ya? Allah Allah.
Kanka işte adam seçiyor o namussuz.
Neyse. Allah arkadaşlar yirmi altı kilometremiz kaldı. Serkan'la da zaten aramızda bir iki kilometre anca oynuyor.
yirmi kilometre, yirmi iki işte, yirmi bir.
Tam dörtmüş. dört kilometre işte, ne boş yapıyorsun? Abi hayran.
Kusura bakma, ben onu dördüne alıp ölüyorum.
Bu arada arkadaşlar biz videodan da sonra e, biz güzel kupa, e, para kasacağız.
Araba gideceğiz.
Lan bu arada az önceki virajı alamayacaktım ha. Öyle bir viraj yapmışlar ki sanki orada bir şey yapıyor.
Oğlum ben o virajı alamayacağımı bildiğim için çimenden gittim.
Ben de. <laughs> Şerefsizlik. Hainlik. Bizim işimiz.
Oğlum ama o virajı alamazdım yüz onla. İmkansız.
Zordu zordu. Ben bile yüzle giderken zor aldım kanka. Yok alamazdım zor.
Çimenden aldım demiyor da namus.
Lan yürü ya.
Hadi bakalım artık. Basa basa gidiyor. Rıza baba.
Of kardeşim bitiyor ama benim benzin de bitmek üzere. Kanka bir şey, videodan sonra bir benzin alacağız o zaman.
Ne oldu ya, son bir kilometrede o arabam durdu. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar dün Serkan'ın videosunu izledim de bir, bir kilometrede çocuğun aracı tıkandı ya. <laughs>
Oğlum önümdeki ince şeyi göremedim.
Kanka gir hadi gir gir. Lan gir, hızlı geliyor. Hızlı geliyordum var ya. Sana giriyordum az kalsın. Tövbe. Ya Serkan hep.
Aha! Saman makinesini gördüm lan ben orada.
Hani saman makinesi geri zekalı.
Oğlum sana oy.
Lan çek çek. Kanka hani saman makinesi. Lan dur dur. Kırdın kırdın.
Arkadaşlar üç yüz altmış kameraya geçecek. Ömer.
Hı. Ne oldu? Şimdi ne oldu lan bu çocuğa? Çocuk yamuldu anasını. Şimdi arkadaşlar biz klasiğimiz. Geri geri giriyoruz buraya. Serkan ne yapacak? O öyle bir bilgim yok. Ne?
Babiş.
Aha, ne oluyor lan?
Gelmişim arkadaşlar. E, kendi kanalımda. Bir şey yapmam gerekti.
Arkadaşlar şimdi birazcık internet kötüleşmiş olabilir. Sıkıntı yok zaten videonun sonu. Oyun of abi hasar yok. En sevdiğim ya. yirmi altı bin lira cepte.
Ne yazıyor orada?
Arkadaş ya hayır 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 ya reklam geldi ya. Neyse.
Hadi bir şey olmaz. Montajla kesersin orayı.
Bakarız kanka, belki hiç kesmem. Zaten beş saniyelik mi neydi? Evet arkadaşlar yüz yetmiş beş bin lira cepte. Hadi bakayım. Ki. Serkan hala girmeye uğraşıyor. <laughs> Hadi gir, hadi Serkan azıcık izle.
O ya söylüyorum Ömer. Anası tövbe küfür. Ben arkadaşlar
Geliyorum. <laughs>
Aynen geliyorum ben.
Geliyor geliyor ya. Niye geliyor acaba?
Anasını satarım ben böyle işin.
Sus lan. Mal, sus benim.
Arkadaşlar çok profesyonel park ediyorum. Ömer neyi de göremez. Görünmez park ederim ben.
Salla <laughs> ayıpsınız arkadaşlar. Öyle bir park eder ki bonustan üç bin lirayı bile kabul etmiyor çocuk. Ya hadi gel de bitirek şu videoyu manlı ya.
Dur lan.
Ay yağmur da başladı şansımıza.
Evet arkadaşlar çok profesyonel bir şekilde park ediyorum.
Tabii ya. Neyse.
Oğlum. Şeyle. Arkadaşlar video dışı para kasacağız. Belki dünyanın oranı.
Aynen.
Sen yanına park et, abinin yanına park et, şeyleri alalım anasını satayım.
Ne diyorsun lan?
Yani yükleri de göstererek bitirek.
Neyse ben bitiriyorum o zaman. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Yarın yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ke.